Evet. Arkadaşlar, keçi boynuzu pekmezi yapımındayız. Ev yapımı. Kendim yapıyorum. Görüyorsunuz. Bu dört kilo keçi boynuzunu aktardan satın aldım. Geldim evde keserle beraber onları kırdım. Şu kazanın içerisine koydum. Üzerine kadar yaklaşık üstüne kadar da suyu koydum. E, suyu koyduktan sonra bir gün yirmi dört saat beklettim. yirmi dört saat beklettikten sonra süzgeç e, süzgeçle beraber bütün e, suyunu süzdüm. Posalarını attım. Ondan sonra da kaynamaya koydum. Yaklaşık üç dört saat sonra üç dört saat sonra bu pekmez haline gelecek inşallah. Doğal, şeker katılmamış, şekersiz, saf keçi boynuzu pekmezi. Evet. Böyle kaynıyor. Böyle karıştırıyoruz. Su gittikçe koyulaşıyor, bakın. Daha ön, ön ilk zamanlar böyle açık renkteydi. Gittikçe koyulaşıyor. Evet. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Bu bizim, benim size keçi boynuzu nasıl yapılır gösterimimdi arkadaşlar. Kapatıyorum şu an.